Evet gençler, yeni bir konu, yeni bir video. <laughs> Evet, bu haftaki konumuz işlem önceliğiydi. İşlem önceliğini EBA'dan, Zoom'dan derslerimizde işledik ama kaçıran arkadaşlarımız olduğu için hemen videosunu da yapıp koyalım. Şimdi bizim ilk önce düşüneceğimiz şey şu. İşlem önceliği ne demek? Bunu 5'te de görmüş, 5. sınıfta da görmüştük değil mi? Bazı işlemlerin bazı işlemlerden daha önce yapılması gerekiyor. Çünkü öyle yapmadığımız durumlarda cevapları hatalı buluyoruz. Mesela şurada da gösterdiği örnekteki gibi düşünürsek mesela yapalım. 2 artı 8 bölü 2. Mesela şu anda işlem önceliğini bilmeyen birisi olsa nasıl çözeriz? Bakıyorum. Nasıl çözer? Mantıken baştan başlayarak çözer. Yani önce şu ikisinin işlemini yapar. Yapalım. 2 ile 8'i topladım. 10 buldum. Sonra 2'ye böldüm. Cevabı kaç buldum? 5 buldum. Ama mesela işlem önceliğini bilen başka bir öğrenci bunun cevabını nasıl bulacak? Önce diyecek ki toplama ve bölme işlemi var. Önce bölme işlemi yapılacağı için önce bölmeyi yaparım. Daha sonra toplamayı yaparım. Cevap 6 olur. Bakın bunlar birbirine eşit değil. Hangisi doğru? 6 olan doğru, 5 olan yanlış. Çünkü işlem önceliğine dikkat edilmesi gerekecek. Neden? Çünkü bazı işlemlerin bazı işlemlere göre dokunulmazlığı vardır. Şimdi bakalım buraya. Bakın bu tablo bizim işlem önceliğimizi sıralayacağımız tablo. Gençler şimdi en baştan başlıyorum. Şöyle düşünelim. Bir önceki derste üslü sayıları görmüştük ve üslü sayılarla işlemler yapmıştık. Ve bu işlemleri yaparken ben size söylemiştim ki önce üslü sayıları hesaplamamız lazım. Yani ilk başta yapacağımız şey üslü sayıları normal sayılara döndürmeliyiz. Neden? Çünkü üslü halleriyle diğer normal sayılarla toplayıp çıkarıp çarpıp bölemeyiz. O yüzden bizim ilk önceliğimiz üslü sayılar. Yani herhangi bir işlem aldığımızda önce bakıyorum üslü sayı var mı? Varsa hemen onları normal sayıya dönüştürüyorum. Yani üslü sayıları hesaplıyorum. Bu bir. İkincisi, her zaman, yani bunu ilkokuldan beri yapıyoruz. Çocuklar neydi? Üslü sayıları hesapladık. Normal sayılarımız var. Yani zaten önceden de böyle yapıyorduk. Normal sayılarımız olduğunda önce neyi yapıyorduk? Parantezli işlemleri yapıyorduk. Parantezli işlem ya da parantez içi diyebiliriz gençler.
Önce parantez içlerini yapıyoruz. Neden? Çünkü hiçbir şey gizli kalmaması lazım. Parantezi gizli kapılar ardındaki işlem gibi düşünün. Önce bütün işlemleri ortaya dökeceğiz. Yani parantezin içindeki işlemleri halledeceğiz. Onları da çıkaracağız. Sonra diğer işlemler birbirine girecek. Şimdi gelelim 3'e. Üçüncü sıradaki öncelik çarpma veya bölmenin. Gençler neden veya diyoruz? Önce bir yazayım şunu. Çarpma veya bölme işlemi. Çocuklar çünkü çarpma ile bölmenin birbirlerine üstünlükleri yok. Yani önce çarpma sonra bölme veya önce bölme sonra çarpma demiyorum. Çarpma veya bölme varsa diyelim ikisi birden var. Diyelim iki tane çarpma var. Diyelim iki tane bölme var. Böyle durumlarda da şunu yapacağız. İşlemlerimizi biz nereden nereye doğru yazıyoruz? Soldan sağa doğru yazıyoruz değil mi işlemlerimiz? İki tane olduğu zaman yine sol tarafa kim yakınsa, yani işlemin önce başına kim daha yakınsa oradan başlayacağız. Yani diyelim çarpma daha yakın, önce çarpma. Diyelim bölme sol tarafta, o zaman bölmeyi yapıyorum. Yani çarpma veya bölmenin birbirlerine göre üstünlükleri yok. Önce çarpma veya bölmeleri yapıyorum, yapıyorum, yapıyorum. Onlar da bitti. Geriye kim kalacak? Gariban, toplama ve çıkarma. Garibanlar neden? Çünkü diğer bütün işlemleri kendilerinden önce yapılmasına izin veriyorlar. En son toplama veya çıkarma, eğer bütün işlemleri yaptık yaptık, dördüncü basamağa geldik, toplama veya çıkarmalar kaldıysa yine nereden başlayacağız? Sol taraftan başlayacağız. Yani işlemi baştan sona doğru götürmeye devam edeceğiz. İşte bu kadar. Bakın. Burası çok önemliydi. Tekrar edelim. Önce üslü sayılar yapılacak. Üslü sayıları tamamen bitirdikten sonra parantezin içindeki işlemleri yapacağız. Parantezin içerisindeki işlemler de tamamen bittikten sonra çarpma veya bölmeleri, yani ikisini de bitirmiş olacağız. En son toplama ve çıkarma kalacak. Bir şey daha belirtmek istiyorum tekrar olarak. Yan tarafa kaydırdığımda şurada yazıyor. Bakın çok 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 önemli. İşlem önceliği olmadığı durumlarda bakın soldan sağa, soldan sağa doğru işlem takip edilir. Yani bakın sol bu taraf gençler, sağa doğru işlem, yani baştan sona doğru işlem devam edilir diyoruz. Şimdi de işlemlere geçelim. İşlemleri çözdükçe tekrar da etmiş oluruz. Şu birincisinden başlayalım. Şöyle 1 ile 2'yi yan yana alabiliriz. Ya da sadece birden başlayalım. Şöyle güzel güzel geniş geniş çözelim. Evet, baktık buraya. Şimdi biz işlem önceliğini yaparken o aynı o sıradaki gibi takip etmemiz gerekiyor. Önce bakıyorum, üslü sayı var mı? Hayır, yok. Kime bakıyorum? Şimdi parantezli işleme var mı? Evet var. Bakın şurada parantezli işlemim var. Şimdi bu işlemi yapacağım için Geri kalan işlem ve sayıları olduğu gibi aşağı yazmam gerekiyor. Yani 105'i olduğu gibi indiriyorum. Bölüyü indirdim. Şimdi bu işlemi yapacağım. Aslında mantık şu. Parantezin içerisindeki işlemi yaptığım zaman bu parantez yok olacak. Bu parantezin olduğu yere de bunun cevabını yazacağım. 12'den 5'i çıkarıyorum. 7. Burası artık bitti. Sırada ne geldi? Toplama işareti ve 12. Yani geri kalanları olduğu gibi aşağıya indirdik. Şimdi bakıyorum. Nelerim var benim? Bir saniye, başka bir renk alalım. Nelerimiz var? Bir bölme işlemimiz var. Bir de toplama işlemimiz var. Öyle değil mi? Şunun şeyini mi kıstık? Bölmem var, toplama işlemim var. Bakıyorum hangisinin önceliği var? Bölme işlemimin önceliği var. Yani önce bunu yapacağım. 105'i 7'ye böldüğümde 10, 5 mi olacak? 15 artı 10, 2 olacak. Şimdi artık son işlem toplama işlemim. İkisini topladığımda da cevabım kaç olacak? 27 olacak. Gelelim ikinci soruya. Bakıyorum. İlk bakacağımız şey neydi? Üslü sayılar. Var mı üslü sayılarım? Evet. Bakın bir burada var, bir de burada var. Şimdi bunları hesaplayacağım öncelikle. 4 üssü 3, 3 tane 4'ün çarpımı 4 çarpı 4 çarpı 4. Yani 4 kere 4 16, 16 kere 4 64 olacak. 3 üssü 2, 2 tane 3'ün çarpımı yani 3 çarpı 3, 3 kere 3 9. Şimdi yapacağım şey üslü sayıların yerlerine bu bulduğum sayıları yazıyorum. Üslü sayılara kadar olan şeyleri de aynen yazıyorum. Bakın parantezi açtım. 148 yazdım. Eksi yazdım. Şimdi bu üslü sayının yerine ne yazacağım? 64 yazacağım. Geri kalanları aynen yazıyorum demiştim. 3 üzeri 2 yerine de ne yazıyorum? 9 yazıyorum. Parantezi kapattım. Eksi 12'yi de yaptım. Şimdi sıra kime geldi? Şimdi sıra parantez var mı? Bakıyorum. Evet, parantez var. Ama parantezin içerisinde birden fazla işlem var. Önce bunu bitirene kadar yapacağım. Parantezin içerisindeki işlemlere bakıyorum. Çıkarma işlemim var, çarpma işlemim var, toplama işlemim var. Kimin önceliği var? Çarpma işleminin önceliği var. Demek ki önce bunu yapıyorum. Açtım parantezi. 148 ve çıkarma ile hiçbir işim olmadığı için onları yazdım. 68'i 2 ile çarparsam 128 olacak. Artı 9 parantezi kapat. Eksi 12 geri kalanı aşağıya indirdim. Şimdi çıkarma ve toplama var. Çıkarma ve toplamanın birbirine göre üstünlükleri yoktu. O yüzden nereden başlıyorum? Sol taraftan, yani bu taraftan. Önce çıkarmayı yapacağım. 148'den 128'i çıkardım. 20 kaldı. Artı 9 eksi 12'yi yazdım. Şimdi hala parantezin içerisindeki devam ediyor işlemim. 20 ile 9'u topladım. 29 oldu. Eksi 12 artı parantez bitti. 29'dan da 12'yi çıkardım. Cevap kaç oldu? 17 oldu.
Şimdi geçelim 3. soruya. Evet, bakıyorum. Önce bakacağım şey neydi? Üslü sayı var mı? Evet var. Bakın burada. Nedir? 3 üzeri 3, 3 tane 3 demek. Yani 3 kere 3 9, 9 kere 3 27. Şimdi bunun yerine bunu yazıyorum. 23 yazdım. Artı dedik 81 bölü dedim. Şimdi üslü sayı yazmam gereken yere 27 yazıyorum. Eksi 17. Bu bitti. Şimdi sıra kime geldi? Parantez var mı? Var mı? Yok. Geçtim. Çarpma veya bölme. Kim var? Bölme var değil mi? O yüzden önce bölmeden başlıyorum. Bölme haricindeki şeyleri yazacağım yerine. 81'i 27'ye bölersem 3 olur. Eksi 17. Şimdi çarpma ve bölmelerim de bitti. Sıra kime geldi? Toplama veya çıkarma. Bakın ikisi de var. O yüzden soldan başlıyorum. 23 ile 3'ü topladım. 26 eksi 17. 26'dan 17'yi çıkarırsam cevap kaç olacak? 9 olacak. Şimdi geçelim dördüncü soruya. Ay pardon. Geçelim dördüncü soruya. Şimdi baktım üslü sayım var mı? Hayır yok. Sıra kimde? Parantezli işlem var mı? Evet, şurada bir parantezli işlem var. Oraya kadar olanları aynen yazıyorum. 6 bölü diyorum. Şimdi parantezin içerisindeki işlemi yapıyorum. 9'dan 3 çıkardım. 6 buldum. Şimdi bakıyorum hangi işlemlerim var. Bakın çıkarmam var. İşte rengi değiştirmiştim. Niye olmadı? Çıkarma işlemim var, çarpma var, bölme var. Çarpma veya bölmeydi sırada. Çarpma da var, bölme de var. İkisi de olduğu zaman ne yapıyorduk? Sol tarafa, yani işlemin başına yakın kimse ondan başladım. Yani çarpmadan başlıyorum. 63'ü yazdım. Eksiği yazdım. 7 ile 6'yı çarpıyorum. 42 bölü diyorum 6. Şimdi sıra kime geldi? Bölme işlemine. 63 eksiği yazdım. 47'yi 6'ya, 42'yi 6'ya böldüm. 7 buldum. 63'ten de 7'yi çıkarırsam cevap kaç olacak? 56 olacak. Şimdi geçelim 5. soruya. Bakıyorum üslü sayı var mı? Yok. Parantez var mı? Yok. Nereden başlıyorum? İşlemlerden. Çıkarma işlemim var, toplama var, bölme var, toplama var, çarpma var. Önce kim? Çarpma veya bölme, ikisi de var. O zaman sol tarafa yakın olduğu için önce bölmeden başlıyorum. 74 eksi 26 artı dedim. 45'i 5'e böldüm. 9 buldum. Artı 8 çarpı 9'u yazdım. Sıra kime geldi? Çarpma işlemine. 74 eksi 26 artı 9 artı dedim. 8 ile 9'u çarptım. 72. Şimdi toplama ve çıkarmalar kaldı. Soldan başlayarak yapıyorum. 74'ten 26'yı çıkaracağım. 4'ten 6 çıkmadı. 14'ten 6'yı çıkardım. 8. 6'dan 2 çıkardım. 4. Artı 9 artı 72. Çocuklar neyse önce şöyle yapalım da. Bunları bir topluyorum. Sıra buraya geldi. 49 ile 48 ile 9'u toplarsam 57 olacak. Artı 72 diyorum. Topladım. 9, <clears throat> 129 oldu cevap. Şurada şöyle bir şey söyleyebilirim. Eğer sayılarınız çok büyük değilse ve çıkartma ve toplamalar sadece kaldıysa sırayla toplayabilirsiniz. Tekrar tekrar böyle adım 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 yazmanıza gerek yok ama doğru olan, yani karıştırmadan yapamam diyorsanız bu şekilde yapmanız en sağlıklısı diyorum. Geçtik 6. soruya. Bakıyorum önce üslü sayı var mı? Evet, şurada bir tane üslü sayım var. 2 üssü 5, yani 5 tane 2 demek. Çarpalım. 2 kere 2 4, 2 kere 2 4, 4 kere 4 16, 16 ile 2'yi çarparsam kaç olacak? 32. Şimdi onu yerine yazalım. 34 artı 32 bölü parantez açtım 20 eksi 7 çarpı 2. Şimdi sıra kime geldi? Parantezin içerisine. Bakın iki tane parantezim var. Ne yapmalıyım? Bu sefer yine aynı diğerlerindeki mantık gibi önce sol taraftakinden başlamalıyım. Yani önce şu parantezi yapmalıyım. 34 ile 32'yi topladım. 66 yaptı. Bölü dedik. 20 eksi 7 çarpı 2. Bu parantez bitti. Şimdi sıra kime geldi? Şuradaki paranteze 66 bölü yazdım. Bu parantezin içerisinde de iki tane işlem var. Öyle değil mi? Birisi çıkarma işlemi, biri çarpma işlemi. Önce kim? Önce tabii ki çarpma işlemi. O zaman oraya kadar olanı yazdım. 20 eksi dedim. 7 ile 2'yi çarptım. 14. Şimdi bu ikisini toplayacağım. 66 bölü, pardon çıkaracağım. <laughs> 66 bölü 20'den 14 çıkardım. 6. 66'yı da 6'ya böldüğümüzde cevabı 11 buluyoruz. Evet, bu sayfa bu kadar diyelim. Şuradan hareketi bir seçelim. Şunu açalım. Şöyle yaklaştıralım. Şöyleden yapalım. Hatta bayağı büyütelim. Bir tek bunu yapalım buraya. Tek tek gideriz. Evet, baktık şimdi şu soruya. Evet, baktık. Üslü sayı var mı? Yok. Parantezli işlem var mı? Yok. Nereden başlıyorum? İşlemlerden. Bölme işlemim var, çıkarma işlemim var, çarpma işlemim var, toplama işlemim var. Önce çarpma ve bölme. Bölme başta olduğu için önce bölmeden başlıyorum. 60'ı 5'e böldüm. 12 eksi 3 çarpı 2 artı 9 dedim. Sıra kime geldi? Sıra çarpma işlemine geldi. Şu çarpmaları yapıyorum. 12 eksi 3 kere 2 6 artı 9 diyorum. Çıkarma ve toplamalar kaldı. Bakın az önceki bahsettiğim şey buydu. 12'den 6 çıkardım. 6, 9 ekledim. Cevap 15 buldum. Ama tabii ki bu şekilde aşağıya da yazarak da yapabilirsiniz. Yine aynı cevap çıkar. Ama karıştırırım diyorsanız hiç uğraşmayın. Önce bu şekilde yapın daha iyi. Geçelim hemen aşağıdaki soruya. Bakıyorum üslü ifade var mı? Yok. Parantezli işlem var mı? Evet, şurada parantezli işlem var. Önce bunu yapıyorum. 28 ile 4'ü topladım. 32 çarpı 2 bölü 8 dedim. Çarpma var, bölme var. Nereden başlıyorum? Baştakinden. 32 ile 2'yi çarptım. 64 buldum. 64 bölü 8'den de cevabımızı 8 bulduk. Geldik aşağıya.
Bakıyorum. Önce üslü sayı değil mi? Evet, üslü sayım var. 2, 2, 5 üssü 2 ne demek? 2 tane 5'in çarpımı, yani 5 çarpı 5'ten kaç? 25 yazalım. 25 artı 4 çarpı parantez açtık. 20 eksi 12. Şimdi kime sıra geldi? Parantezin içerisine. 25 artı 4 çarpı yazdık. 20'den 12'yi çıkarttım. 8. Bakın toplama ve çarpma işlemi var. Önce çarpma yapılır. 25 artı dedim. 4 kere 8 32 dedik. Topluyorum. 7, 5. Yani cevap kaç oldu? 57 oldu. Bunları hızlı hızlı geçiyormuş gibi görünüyorum çocuklar ama video olduğu için durdurup tekrardan dinleyebilirsiniz. O yüzden video çok uzun olmasın diye hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bakıyorum üslü sayı yok. Parantezli işlem, evet şurada parantezli işlem var ve parantezin içinde birkaç tane işlemim var. Neler var? Çarpma var, çıkarma var, çarpma var. Önce çarpmaları yapmalıyım. Baştaki çarpma bu olduğu için önce buradan başlıyorum. 168 bölü dedik. Parantezi açtım. 5 ile 8'i çarptım. 40 eksi 9 çarpı 4. Şimdi sıra kime geldi? Şu çarpmaya geldi. 168 bölü dedim. 40 eksi 9 kere 4 36. Şimdi hala çıkarma kaldı değil mi? Bakın parantez bitmedi. 168 bölü diyorum. 40'tan 36'yı çıkarttım 4. 168'i 4'e böleceğim. Çocuklar bölme işlemlerinde çok büyük unutkanlık yaşadığınızı duydum. O yüzden şunu şurada böleyim. Birin içerisinde 4 yok. O yüzden iki basamağa birden bakıyorum. Yani 16'nın içerisinde 4, 4 defa var. 4 kere 4. Bakın 16'yı 16'nın altına yazdım. 6'dan 6 çıktı 0. 1'den 1 çıktı 0. Bu 8'i indiriyorum aşağıya. 8'in içerisinde 4 2 defa var. 2 kere 4 8 çıkardım 0. Evet, cevap kaç oldu? 42 oldu. Geçelim aşağıya. Evet, demiş ki, bakıyorum demiş kisi yok. Üslü sayı var mı? Yok. Parantezli işlem var mı? Yok. Direkt işlemlerden başlıyorum. Bölme, toplama ve çarpma. Önceki çarpma ve bölme. Başta bölme olduğu için önce buradan başlıyorum. 90'ı 6'ya böleceğim. Bunu da şurada böleyim, göstereyim size. 9'un içerisinde 6 bir defa. 1 kere 6 6 çıkarıyorum. 9'dan 6 çıktı 3. 0'ı indirdim aşağı. 30'un içerisinde 6 5 defa. 5 kere 6 30 çıkardık. 0 0. Cevap neymiş? 15'miş. Artı 7, pardon affedersiniz yanlış oldu. Şöyle silelim. 15 artı 6'yı kullanmıştık zaten. 7 çarpı 8 diyor. Aslında doğru yazmışım da niye yanlış zannettim. Neyse. <laughs> İnsanlık hali. Önce çarpmayı yapalım. 15 artı 7 kere 8 56. 15'te de 56'yı toplarsak 5 6'da 11 elde var 1. 2 7 yaptı. Cevap da kaç oldu? 71 oldu.
Evet, şimdi geldik. Aman tanrım, şurayı silelim. Şimdi geldik. Aşağıda bir etkinlik vermiş. Birkaç tane işlem var. Karşılarında eşleştirmemiz gereken yerler var. Şöyle yapayım. Eşleştirme gereken yerler şurada zaten. Ben bunları yaklaştırayım. Oralarla eşleştirmeleri siz yaparsınız. Cevapları ben hemen altına çözeyim. Şimdi şöyle koyalım. Hatta böyle yapalım. Yan taraflara işlem yaparız. Evet. Şuradan başlıyorum. Bakıyorum üslü sayı yok. Parantezli işlem yok. Kimden başlayacağım? Çarpmadan başlayacağım. Eşittir diyorum. Bu sefer yan tarafa doğru yazıyorum. Bakın buraya gelene kadar aynısını yazıyorum. 21 artı 7 kere 8 56 eksi 13. Toplama ve çıkarmalar kaldı. Önce toplamayı yapalım. Topladığımda kaç yapacak? 77 eksi 13 olacak. Çıkarttığımda da kaç olacak çocuklar? 64 olacak. Oradan 64 ile eşleştiriyorsunuz. Bakıyorum buraya üslü sayı yok. Parantezli işlem var. Parantezin içerisinde iki tane işlem var. Önce kimi yapıyorum? Bölmeyi yapıyorum. 42 yazdım. Eksi dedim. Parantez açtım. 38'i yazdım. Artı dedim. 27'yi 9'a böldüm. Kaç çıkacak? 3. Yine nereden devam ediyorum? Parantezin içerisinden, çünkü bitmedi. 42 eksi yazdım. 38'den ile 3'ü topladığımda da kaç yapacak? 41. 42'den de 41'i çıkarırsam cevap 1 buluyorum. 1 ile eşleştiriyorum. Şuraları bir silelim. Buralara ellerim, yani yazarken elim değdiği için gençler oralara iz oluyor. Geldik buraya, üslü sayı yok, parantezli işlem yok. İşlemlere bakıyorum. Çarpma, çıkarma, bölme ve toplama. Çarpma ve bölmeden başlamayı, çarpma başta olduğu için önce çarpmayı yapıyorum. 15 ile 3'ü çarptım. 45 yaptı. Eksi 9 bölü 3 artı 8 yaptı. Tabletim takılmaya başladı. Neden acaba? Çıkarma, bölme ve toplama, tekrar bölmeden devam ediyorum. 45 eksi yazdım. 9'u 3'e böldüm. 3 artı 8. Şimdi çıkarma ve toplamalar kaldı. İster bakın tekrar hızlıca toplayabilirsiniz. İster önce çıkarma sonra toplama yapabilirsiniz. Bakın hızlıca yapayım bu sefer. 45'ten 3'ü çıkarırım. 42. 8 ile eklersem cevap 50 olacak. Yani burayı da 50 ile eşleştiriyorum. Geldim buraya. Bakıyorum üslü sayı var mı? Evet var. Bakın şurada. Önce bunu hesaplamalıyım. 1, 2, 3, 4 tane 2 demek. Çarpalım. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 8 kere 2 16 yapacak. Yani artık bunu sileceğim. Yerine 16 yazacağım. Alalım buraya. Parantezi açtım. 16 eksi 7. Kapattım parantezi, çarpı 4. Eksi 8 çarpı 2.
Şimdi nereden devam ediyorum? Parantezin içerisinden. Parantezin içerisine yapıyorum. 16'dan 7'yi çıkardım. 9 çarpı 4 eksi 8 çarpı 2. Şimdi sıra kime geldi? Çarpmalara. Önce başta bu olduğu için önce buradan başlıyorum. Yer kalmadığı için aşağıya inelim. 9 kere 4 36 eksi 8 çarpı 2. Şimdi sıra kimde? Buradaki çarpmada 36 eksi 16 diyoruz çarptığımızda 36'dan da 16'yı çıkarttığımızda cevap kaç olacak? 20 olacak. Bunu da 20 ile eşleştiriyorum. Geldim son soruya. Bakıyorum üslü ifade var mı? Yok. Önce parantez var. Parantezi yapıyorum. 180'i yazdım. Bölü dedim. 18 ile 12'yi topladım. 30 oldu. Çarpı 5. Bakın bölme ve çarpma var. Önce bölmeden başlıyorum. 180'i 30'a böldüğümde 6 buluyorum. 6 çarpı 5 de cevap 30 olacak. Evet, cevapları bulduk. Bu cevapları yan taraflarla, oklarla birleştiriyorsunuz. Evet, işlem önceliğini işledik, bitti. Ama size şimdi bunun pratik aklımızda duracak ufak bir şey yapmaya çalışacağım. Yani çizimim çok iyi değil ama uğraşacağım bakalım. Çocuklar, işlem önceliği balonu diye bir şey var. Şimdilik bir uçan balonu düşüneceksiniz. Zaten bu Kapadokya'da olanlar var ya. Onun en tepesinde bir bayrak olduğunu düşünün. Bu bayrak üslü sayıları ifade edecek. Yani önce işlemde üslü sayıları yapıyoruz ya. İşte bu bayrak üslü sayıları temsil etsin. Daha sonra bu balonumuzun kendisi var değil mi? Çizebilirsem eğer şimdi bakıyorum. Bence gayet güzel çizdim. Evet, bu da uçan balonumuz olsun. Bakın uçan balonumuzun şekli neye benzedi? Bakın. Şu halini düşünün. Şu bakın neye benzedi gençler? Bu da parantez içine benzedi değil mi? Yani ikinci sırada parantez içini yapacaksınız. Ne kadar çirkin çizmişim. Daha sonra bunun iplerini düşünün ki şu şekilde geçti. Aynı şekilde şuraya da bölüyü yazalım. Yani çarpma veya bölme gelecek ikinci olarak. Üçüncü olarak pardon. Veya bölme diyelim. Daha sonra sepetimizin içerisine de toplama ve çıkarma yazalım. Yani dördüncü ve son sırada toplama veya çıkarma. Son bir kez daha tekrar edelim. Bir işlemde işlem önceliği sıramızı önce bakmamız gerekiyor. Önce üslü sayıları hesaplamalıyız. Üslü sayıların hepsi bittiği zaman parantez içindeki işlemleri yapmalıyız. Parantez işleri bitti, parantezlerin hepsi kalktıysa önce çarpma veya bölmeleri yapacağız. Çocuklar unutmayın, birbirlerine göre üstünlükleri yoktu. Hangisi sola daha yakınsa önce ondan başlıyorduk.
Çarpma ve bölmeler de bittikten sonra toplama veya çıkartmayı yine soldan sağa doğru yapıp işlemimizi bitiriyoruz. İşte işlem önceliğiyle işleyeceğimiz yerler bu kadar. Şimdi bol bol soru çözümleriyle devam edeceğiz.